Merhabalar herkese. Benim adım Kübra ve ben aslında yetişkinlere, daha doğrusu ebeveynlere çocuklarıyla vakit geçirirken nasıl daha keyifli, daha verimli, aynı zamanda nelere dikkat etmeleri, nelere dikkat etmemeleri konusunda bir video hazırlamak istedim. Bunun birazcık da aslında ihtiyaçtan doğduğunu söyleyebilirim. Anneler bana ulaştılar ve uzun zamandır aslında böyle bir video yapmadığımın farkındayım yoğunluktan ötürü. Ama telafi edeceğim çünkü konu başlıkları belirledim ve hangi konular üzerinde durmamın önemli olduğunun farkındayım. Şimdi size birazcık aslında tek cümleyle her zaman hepimizin birbirine kolaylıkla geçtiği bir yaklaşımdan bahsedeceğim. Bu nedir? Benim hiç yeteneğim yok ki, ben hiçbir şey yapamam, çizemem ki ya da çocuğum çok yetenekli. Bunu size şöyle anlatabilirim. Bir kere yetenekli ya da yeteneksiz diye bir şeyi kabul etmiyoruz biz. Biz derken aslında gerçekten hem pedagojik anlamda eğitim almış insanlar hem de sanatçı kimliğine sahip olan insanlar çok iyi bilirler ki bir çalışmaya ya da bir esere gerçek anlamda emek verirseniz ancak onun karşılığını alabilirsiniz. Michelangelo'nun çok ünlü bir sözü var. Bir sanat eserinin %99'u çalışmak, %1'i yetenek gerektirir diyor. Yani siz eğer hayatınızın hiçbir döneminde sanat üretmek için zaman ayırmadıysanız ya da zaman ayırdınız ama istediğinize ulaşamayıp hemen vazgeçtiyseniz bu sizin yeteneksiz olduğunuz anlamına gelmiyor. Ya da muhteşem eserler çıkartıyorsunuz, bu sizin yetenekli olduğunuz anlamına da gelmiyor. Siz sadece kendi sahip olduğunuz yaklaşımlar arasında sanata birazcık daha diğerlerine kıyasla daha fazla zaman ayırdığınız için ve ilginiz, bütün odağınız, konsantrasyonunuz orada olduğu için yaratıcılığınızın kapıları açılıyor ve yaratıcılığınızın kapıları açıldığında aslında hikaye başlıyor. O zaman acaba bu renkleri mi kullansam, acaba bu tasarıma biraz bunu da mı eklesem, acaba bu müziğe biraz bunu da mı dokundursam gibi bir sürü fikirler geliyor. Ama siz ne zaman ki böyle bir zaman yaratmazsanız, böyle bir konsantrasyon sağlamazsanız, böyle bir odaklanma gerçekleştirmezseniz o yaratıcılık kapısı hiçbir zaman açılmıyor. İlelebet kapalı duruyor ve sizin kendinizi ifade ederken kendinize dahil ettiğiniz cümleler arasında asla ben sanatla ilgilenen bir insanım olmuyor.
Aslında sanatla ilgilenmek için sanatçı olmanız gerekmiyor. Sanat eserlerine yaklaşımınız bile ya da sadece otururken bir yerde müziğin çalıyor olması ve sizin o esnada o müziğe karşı hissettiğiniz duygu bile aslında sanata ilgili olduğunuzu gösteriyor. Yani zaten içinde bulunduğumuz bu yaşamda her yerde sanat var. Şu an üzerimde giydiğim kazağın renginde, üzerindeki dokularda, desenlerde, saçımı kesme biçimimde bile bir sanat var. Parmağıma sürdüğüm renklerde bile bir sanat var. Ya da yaşam biçimimin, yani yaşamımın kendi içerisindeki düzenlediğim biçimlerin içerisinde bile bir sanatsal yaklaşım, dokunuş görebilirsiniz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Kendinize haksızlık etmeyin. Ben yetenekliyim ya da ben hiç yetenekli değilim, çöp adam bile çizemem demeyin. Sadece oturun, düşünün. Ne kadar zaman ayırdınız ve bunun için neler yaptınız ve bunlara rağmen ortaya çıkardığınız ürünleri siz kendiniz beğenmiyor musunuz? Bir de böyle bir şey var. Çünkü beğeni o kadar subjektif, o kadar herkese göre değişen bir algı ki sizin hiç beğenmediğiniz bir çalışmaya başkaları bayılabilir ya da sizin bayıldığınızı başkaları bundan mı hoşlanıyorsun diyebilir. Ve size söylemek istediğimin en özetine geçecek olursam, çok da uzatmak istemiyorum. Kendinize haksızlık etmeyin. Çocuklarınız için de geçerli bu. Çocuklarınıza da haksızlık etmeyin. Çocuğumun hiç yatkınlığı yoktur, buna hiç yeteneği yok, çok üzülüyorum. Arkadaşları çok güzel çiziyor ya da benim çocuğum çok yeteneklidir gibi cümlelere girmeyin. Çocuğunuzun yetenekli olması, çocuğunuzun aslında sanatın çocuğunuzun ilgisini çekmiş olması ve çocuğunuz daha çok vakit geçirmeye başlamış olması ki bu bizim en aradığımız özellik. Ve tanışmalarımızda da, görüşmelerimizde de tek sorduğumuz şey budur. İlgisi var mı? Alakası var mı? Evet var. Tamam o zaman biraz bunu konuşalım. Nelerden ilgileniyor? En çok hangi noktalar onun ilgisini çekiyor diyoruz. O yüzden bu soruyu hem kendinize sorabilirsiniz, hem arkadaşınıza, hem çocuğunuza, hem büyüğünüze. Orası yani oradaki aslında alacağınız cevapla bile üzerine düşüneceğiniz çok şey var. Size çok güzel bir gün diliyorum. Yetenekliyim, yeteneksizim kelimelerini hayatımızdan kaldırıyoruz. İlgilenmek var ve daha çok zaman ayırmak var ya da hiç zaman ayırmamak var. Teşekkür ederim.